Evet hemen sıradaki kim varsa Miniklere ayrılmayın jetonlarınızı vereceğim birazdan Neydi isim? Selman Yıldırım Selman Yıldırım nereden geldi? Diyarbakır Diyarbakır'dan o zaman yanık yanık bize ne okuyacaksın acaba kim Türkiye okuyacaksın peki Sen, saçlarını taramışsın sarı renge boyamışsın. Haberin var mıydı benden beni bana qomamışsın. Haberin var mıydı benden beni bana qomamışsın. Keşke seni görme. Demeseydim. Keşke seni görmeseydim Gönül verip sevmeseydim Lan olaydı ağzım dedim Keşke seni demeseydim Lan olaydı ağzım dedim Keşke çirkin demeseydim Ah o saçları tara Ah o saçlar taranır mı, sarı renge boyanır mı? Gidip de ya dile vardın, gönlüm buna dayanır mı? Gidip de ya dile vardın, gönlüm buna dayanır mı? Keşke seni görmeseydim Keşke seni görmeseydim Gönül verip sevmeseydim Lan olaydı ağzım dedim Keşke seni demeseydim Lan olaydı ağzım dedim Keşke çirkin demeseydim Çok teşekkür ediyorum.